Yerde kaldı Ceza Rams.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu akşam Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında Galatasaray Juventus maçının tepki videosuyla sizlerleyim.
Galatasaray'ımız Dani McKennie'den gol mücadele başladı.
Bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray'a canı gönülden başarılar diliyorum.
Beşinci
İnşallah Juventus'u ilk başta güzel bir skorla yenip avantajı elde eden taraf olabiliriz. Sizlerden ricam lütfen söz konusu Avrupa olduğunda birlik beraberlik olmayı unutmayalım. Almanya Berlin'de yaşayan Aslan Cimbom elli dört abime kocaman sevgi ve selamlar olsun. İstanbul'da yaşayan Okan Yinsu abime kocaman sevgi ve selamlar olsun.
Torreira Gabriel'e ilk düdükle birlikte sizlerin de kulaklarına çınlayan bu ünlü buradaki rakibimize kadar doğru oldu.
Bursa'da yaşayan Sinan Tezcan abime kocaman sevgi ve selamlar olsun. Ve Antalya'da yaşayan biricik güzel kardeşim, can dostum Emrah Façalı'ya kocaman sevgi ve selamlar olsun.
Hissettirmiştir.
Sizleri çok seviyorum.
Maç sonuna kadar da bu gösteriyor.
Maç başladı. Başarılar Galatasaray. Let's go. Bir gol müthiş olur, mükemmel olur.
Sara topun başında Noah Lang'la birlikte ceza alanında beş oyuncumuz var.
Hadi Sara.
Gabriel Sara ortayı yaptı. Kavis Osimhen'e doğru yükseklik kazandı top.
Vur!
Uzaklaştırma çabasındalar Weston McKennie.
Abi bırakma, bırakma, bırakma.
McKennie ayakta kaldı.
Defans yem kadar boş abi.
Weston McKennie, Conceição'dan koşu var.
Gerek yok.
Geri dönüyoruz Osimhen. McKennie Francisco'da.
Osimhen helal olsun lan sana. Helal olsun.
Francisco Conceição.
Adamın yaptığı koşuyu gördünüz mü?
Conceição dışarı çıkarttı Locatelli'ye.
İlk golü inşallah Allah'ın izniyle atan taraf biz oluruz.
Locatelli geri döndü. Bir kez daha Conceição. Şu anda gök gürültüsü var adeta.
Bu maçta her oyuncu ayrı ayrı dikkat etmemiz gerekiyor ve herkes kendi kademesi doğru şekilde yerinde doğru müdahalelerle yapması gerekiyor.
İnsanların top kontrolünde. Öyle bir görüntü. Conceição. Ortayı yaptı Conceição Torreira.
Bravo Torreira. Ve kanat oyunlarında çok ciddi hasar vermemiz lazım.
Noel Uğurcan.
Rakibimizin zaafları var, bunları değerlendirelim.
İleriye doğru gönderdi Uğurcan.
Haydi Galatasaray.
Osimhen topu kontrol etti Osimhen.
Osimhen süpersin.
Boş alana taşıdı Victor Osimhen.
Abi gidin yanına, tek bırakmayın.
Gabriel Sara, Torreira.
Ya üçe üç yakalayabilirdik abi.
Yunus.
Bir Fenerbahçeli olarak her zaman olduğu gibi bu akşam da sonuna kadar desteğimizi veriyoruz.
Barış Alper. Osimhen. Roland Şalay.
Zoruna gidenin borusuna gitsin. Kimin Fenerbahçe veya Galatasaray hakkında ne düşündüğü, ne yaptığı da benim umurumda değil.
Davinson. Sara.
Herkes kendine yakışanı yapar.
Sara'nın pası Yunus'a doğru.
Karakter herkese nasip olmuyor arkadaşlar.
Yunus Akgün sıyrıldı. Yerde kaldı, faul bu kez.
Lan taç kullanacaksın, iki saat oyalanıyorsun.
Andrea Cambiaso.
Cambiaso'ymuş. Korkak. Baksana hala oyalanıyor ya, böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum korkuyorlar.
Şimdi orada Kenan Osimhen araya girdi.
Vur! Vur!
Torreira.
Ağzını sıç! Vur!
Noel ayakta kaldı. Gol!
Gol! Beşiktaş Gabriel Sara!
Roket gibi vurdu topa.
Gabriel Sara! Sara!
beşinci dakika.
Helal olsun lan!
İşte bu.
İşte baskımız. İşte Osimhen tehlikeli.
Yine Osimhen.
Torreira çıktı.
Helal olsun, müthiş baskı.
Roland boşta kaldı.
Ayağım girsin Juventus'a.
Temiz.
Bu ulan.
Muazzam Gabriel Sara'dan.
Korkak reziller. Bu arada gol olmasa penaltı da var.
Juventus çaresiz.
Lang'ın ayağına basıp koşmasını engelliyor.
İşte Gabriel Sara.
Abi müthiş vuruş.
Bilekliğiyle böyle bırakıyor.
Süper vuruş. Harika vuruş.
bir sıfır öndeyiz.
Çok doğru bir plasa ile topu göndermiş.
Juventus önünde.
Adamsınız lan. Rica ediyorum. Baskıya devam. Kaleci sen de yaparsın, merak etme. Geçireceğiz. Geçireceğiz. Helal olsun lan.
Juventus'u etmiştik.
Helal olsun.
Şeyi Asfort'la dışarı çıkmıştı bu kez Gabriel Sara.
İşte bu be. Nere abi, korkuyorlar adam. otuz saniye orada taç atışı kullanmıyor ya.
Harika bir vuruş. Ve şimdi skoru aldık. bir sıfır öndeyiz.
Başına gelecekleri biliyordu. Başına gelecekleri biliyordu.
Cambiaso.
Abi rağbete gerek yok.
Adrian Cambiaso.
Üstüne git.
Dribbling halinde Cambiaso. Kalabalık geldiler. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu Uğurcan. Koopmeiners.
Abi yapma bunu ama kurban olayım ya.
Golü attık. Dönüşünde golü gördük kalemizde.
Abi ben bir şeyi çok merak ediyorum ya. Adam şurada orta saha çizgiden orta açana kadar bir tane futbolcu gidip adama müdahale etmiyor.
Bir anda çoğaldılar.
Bu ne abicim?
Pierre Kalulu ceza alanına bu girişleri çok fazla yapan bir isim. Ligde de sürekli bu şekilde denge bozan bir isim.
Ya yemin ediyorum bunu yapmayacaksın abi. Ya abicim.
Burada öne çıktı. Kafayı vurdu.
Ah!
Koopmeiners tamamladı. bir bir.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Nazarlık olsun. Nazarlık olsun, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Roland Sallai.
Canınız sağ olsun. Devam abi, devam. Devam.
Barış Alper. O kalabalığa doğru. O kafa vuruş onlardan geldi.
Sen de Barış.
Dönen top. Ceza alanı içi Barış Alper orada.
Ver.
Barış Alper verdi.
Çok güzel.
Jakobs sol ayak ortayı yaptı. Osimhen'i açtı. Bir kez açtı.
Fol. Fol yok mu?
Osimhen yerde acı içerisinde. Osimhen acı içerisinde yerde.
Bir tekrarını göstersene. Bu arada Osimhen bayağı bir kıvrandı şu an.
Markeli yanında. Victor Osimhen. Bir kez daha izliyoruz pozisyonu.
Burada Barış.
Evet, burada Bremer'in bir müdahalesi var.
Abi burada dirsek vurmuyor mu Osimhen'in kafasına? Yanlış mı görüyorum?
Bir hamlesi var orada Bremer'in. Dirseğini işaret ediyor Osimhen Bremer'e.
Şu an Okan Buruk ve teknik ekip de izliyor ama
Bremer özür diledi Osimhen'den.
yani adam özür de dilediğine göre temas var. Bu nasıl görmezden geliniyor? Ben onu anlamadım.
Oyun yeniden hareket edecek.
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Cambiaso.
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Abicim bir kere sen nasıl hakemsin?
Locatelli.
Adam yani orada bak özür dilediğin zaman mana şudur.
Ortada pas bekliyordu Locatelli. Bremer'le çıkmaya çalıştılar.
Ben sana yani bir müdahalede bulunmuşum ki özür dilerim.
Taç Juventus'ta.
Yoksa ne için özür dileyeceksin? Yapmadığın bir şey için özür dilemesin. O temas ceza sahası içerisinde Osimhen gibi yani hava topu hakimiyeti olan bir oyuncunun yükselmesine engel olabileceğinden dolayı penaltıya sebebiyet oluyor. E sen bunu yani hakemin bunu görmezden gelmesine şaşırıyorum.
Andrea Cambiaso.
Ha şunu söyleyeyim. Diğer açıları bir göstermedi. Yani gördüğümüz açıda zaten darbe var gibi.
Hakan Turan.
Şurası kafasına. Orayı da göstermediler.
Turan topun kat etti.
Yani inşallah hakem konuşulmaz böyle bir maçta inşallah.
Kapattı kanadını.
Bak abicim üstüne git.
Yeniden Turan.
Üstüne git ya.
Conceição. Bremer ve Leon Kelly.
Adamlar oyunun hakimiyetini ele geçirmeye çalışıyor. Bunu orta sahada yapıyorlar özellikle.
En gerideki isimler oluyor.
Yani bu da zaten yani bir maçı kazanmak için en akıllıca hareket normalde abicim.
Kelly döndü sola. Leon Edwards. Kenan.
Bunu Galatasaray'ın yapması lazım.
Locatelli. Cambiaso.
Ve de tekrar Cambiaso.
Locatelli. Locatelli baktı sol Osimhen aldı topu şimdi.
İnşallah ikinci sarıyı görür çıkarsın. Ver.
Yunus Akgün dribling halinde. Yunus pasını verdi Osimhen.
Ah be Osimhen ah. Yunus senin salaklığın be kardeşim.
Oldu pozisyonda Yunus Osimhen.
Adam koşuyordu abicim, daha arkasına bakmamış adama hemen o pası atıyorsun ya.
Locatelli.
Bir git abi, bir dikine git, biraz dikine git ya. Abi değerlendirin değerlendirin, gerek yok, değerlendirin abi.
Bir kez daha Koopmeiners. Locatelli. Araya giriyor Kelly. Locatelli pasını verdi.
Rabbi sabır alırsın.
Koopmeiners. Bir kez daha Koopmeiners.
Bırakma abi, bırakma.
Koopmeiners.
Bırakma. Ya abi bırakma ya.
otuz ikinci dakika.
Ya kayacaksın kardeşim, kayacaksın orada ya.
Koopmeiners'te. iki bir öne geçiyor Juventus.
Ya yemin ediyorum iki golde salak saçma şekilde ya.
McKennie, Koopmeiners hareketlendirdi sol ayak.
Ya abicim. Ya bak burada bir kere Davinson Sanchez'in net bir kademe hatası var. Abicim sen stopersin. Sen bu kadar ileri gitmeyeceksin be. Bu kadar ileri gitmeyeceksin ya.
Bu golle iki bir öne geçti Juventus.
Bırak orada altı ve sekiz numarada kim varsa baskıyı kursun abi sen. Kademeni boş bırakma abicim. Senin olduğun yerden adam ver kaça gitti. Ya yemin ederim var ya böyle bir şey olamaz ya. Bu abicim rakibine bu kadar rahat şut çektirmeyeceksin. Bu kadar rahat boşluk bırakmayacaksın.
Saçmalığa bak ya. Boktan yere maç bir sıfırdan iki bire gitti. İki golde net şekilde savunma hatası.
Yeniden başlayacağız oyuna. otuz üçüncü dakika.
Senin gibi hakemin karakterine tüküreyim. Puh! Net sarı kart kardeşim, net sarı kart. Hatta bir yakından gösterse kasıtla ve yapıştırmışsa kırmızıya da gider. Bir kere şöyle bir şey var. Buna zaten sen topsuz alanda yapılan müdahale sarı kartı vereceksin kardeşim.
Oyun hareketlendirdik Osimhen.
Adamın orada oyuncu yapmış olduğu saçma sapan hareketi ve zaten hakem faul vermedi.
Ama Makkelie ayırdılar. Torreira. Şimdi Abdülkerim.
Şalay'ın yerde ciddi şekilde kıvrandığını gördükten sonra hakem faulü verdi, fark ettiyseniz.
Gabriel Sara.
Ha, İlk yarı en azından berabere bitse güzel olacaktı.
Torreira.
Adam koşuyor aradan, ver abi ver ver. Koştur oyuncunu koşturacaksın ya.
Gabriel Sara. Sara yerden oynadı Yunus Akgün.
Yunus! Ah!
İyi vurdu Yunus, çıkarttı Di Gregorio.
Abi bunu bol bol deneyin be. Ya şu şutları bol bol deneyin derken çok güzel.
Meiners, baskımız bölümde kazandık topu.
Aç.
Şimdi Osimhen ceza alanı içi. İlk top Osimhen bıraktı, Sara kontrol etti.
Kimse yok ki, nereye açacak adam?
Sara kaleyi görme çabasında. Açı daraldı, Gabriel Sara çizgiyi geçti.
Süper Sara.
Ortayı yaptı Gabriel Sara. Gabriel kontrol Yine vites yükselttik bu bölümde.
Osimhen gir içeri abi, gir gir. Şu altı pasta senin olman lazım, gir.
Torreira tribünlerimizi ayağa davet etti.
Hadi abi. Hadi.
Yunus Akgün'ün şutu Di Gregorio.
Vay kaleci mi de tekrar o kaleci. Vay mi de tekrar o kaleci. Açısı iyiymiş kalecinin. O yüzden biraz daha rahat çıkarmış. Yunus da çok güzel vurdu. Hadi be, iki iki Allah'ın izniyle. Hadi. Hadi bismillah.
Gabriel Sara korneri kullanma hazırlığında. Makkelie ceza sahasında oyuncuları uyardı. Gabriel Sara ortayı yaptı, kafa vuruşu dışarı.
Of!
Abdül Torreira pasını verdi. Şimdi sağ kanadı kullanma çabasındayız Barış Alper.
Çıkmasın.
Barış Alper bir bacak arası.
Süper. Aç.
Barış Alper sıyrıldı. Hala kendisinde pasını verdi Roland Sallai.
Ah!
Sekti top ceza alanı yine Torreira orada.
İsabetli abi, isabetli, kurban olayım.
Baktı boşta kaldı. Barış Alper
Vur! Gol! Mehmet Tekero! İşte bu!
iki iki ikinci yarı başladı.
İşte bu!
Yakaladık Lolo.
Söylemiştim yayında. Lang'ın ilk golü olacak diye.
Barış Alper.
İnşallah burada bir şey yoktur. Süper.
Ve durum iki iki. İşte çaprazda Barış Alper, Di Gregorio.
Tertemiz. Mehmet Juventus.
Lucas
Eline çarpıyor bu arada.
topu indirmeyi başardı.
Bu gol önce Juventus'tan sonra da hakeme girsin.
Long.
Süper. Süper.
Bravo Torreira.
Ne dedim bak, yayında da söyledim.
Bravo Barış, bravo Long.
Galatasaray baskı kurdu mu Juventus oynayamıyor.
Orada iki tane devin arasında Lucas Torreira
Zaten iki golleri de şansa bana böyle hatayla geldi.
ve golün temelini oluşturdu.
Bırakmayalım abi, rehavete kapılmayın. Haydi Galatasaray. Oh çok şükür.
Conceição.
Çok şükür.
Conceição ortayı yaptı.
Bırakmayın abi.
Conceição kornere çıkıyor.
Süper be. Süper. Aferin lan.
İşte Noah Lang.
Aferin, aferin, aferin abi. Barış Alper gerçekten çok akıllıca davrandı orada. Süper oldu. Biraz daha fazla kanatların aktif olması lazım. Ve orta sahayı lütfen bırakmayın. Lütfen. Ben şunu çok merak ediyorum ya.
Karşıladılar.
Şu yayıncı kuruluş ne yapıyor?
Kalulu. Conceição, Noah Lang'ın baskısı var.
Yani üç dört dakika yayını kulübe tarafındaki kameradan vermişler insanlara.
Faul dedi Lloyd Kelly.
Kimsenin haberi yok. Ve şimdi de skoru göstermiyorlar, haberleri yok lan. Kimse uyarmıyor mu bunları? Ya çok amatörsünüz be abicim.
Baskımız yine Barış Alper.
Ya milyonlarca insan izliyor be abicim.
Kabalı karşıladı Barış Alper. Şimdi Roland Sallai çıktı yine top bizde.
Milyonlarca insan izliyor. Ayıptır ya. Ya biri şunları uyarsın. Vallahi uyarsın ya. Nasıl bir saçmalık abicim ya.
Öne geçtik. Yenik duruma düştük.
Şimdi berabere.
Beraberliği yakaladık.
Her şey bize bağlı. Her şey bize bağlı. O baskıyı kurun. Juventus hiçbir bok yapamaz abi.
Yoğun bir eşleşme olması zaten bekleniyordu.
Kontrada yemeyeceksin tabi. Dikkat edeceksin.
Oyunun yoğunluğu, duygu değişikliğini de şu ana kadar yaşadık geride kalan elli yedi dakikada.
Adamların attığı iki gol de maalesef o şekilde savunmanın boşluğu ve hatasıyla oldu.
Uğurcan.
Hadi. Hadi abicim. üç iki olsun. Avantajla gidelim lütfen. Olacak Allah'ın izniyle. Olacak Allah'ın izniyle.
Uğurcan isabetli gönderdi Uğurcan.
Süper, ver hemen.
Roland Sallai serbest vuruş bizim.
Hakem hayret, nasıl faul verebildin? Hayret. Hay o topu sana sokayım hakem.
Beklentisi var Roland Sallai'nin.
Bütün takdir haklarını yemin ediyorum Juventus'tan yana kullanmış. Hakem yani hiçbir şekilde Şampiyonlar Ligi klasmanına yakışır bir hakem değil abi. Yani bizim alışık olduğumuz kaliteli hakem görüntüsünün çok dışında.
Gabriel Sara topun başına gidiyor Noah Lang yine. Sara ile birlikte topun başında.
Gerçekten çok dışında. Yani bunu sırf Galatasaray destek olduğum için söylemiyorum. İki tane geri zekalıyı bıraksan zaten pozisyonlara yaklaşımından, Galatasaray futbolcularla iletişiminden anlarsınız ne demek istediğimi. Ver pası yanındakine. Aferin.
Paslaşarak kullandı Noah Lang, Roland Sallai.
Aç.
Ortayı Roland Sallai yaptı. Osimhen kafayla içeri çevirdi.
Vur.
Boşta kaldı Torreira vuruşu dışarı.
Torreira. Ah.
Lucas Torreira.
Güzel abi. Güzel, güzel, güzel. Devam. Bence artık Yunus'un çıkması lazım. Yunus harbiden sıçtı. Gerçekten harbiden sıçtı abicim. Yunus'un artık bence çıkması lazım. Ve Sané'nin artık oyuna girmesi gerekiyor.
Lloyd Kelly. Yunus Akgün.
Osimhen boş.
Topu aldı şimdi Yunus. Barış Alper. Barış Alper Kabal'ın üzerine üzerine gitti.
Zora koymaya gerek yok.
Barış Alper süratini kullandı.
Çok güzel faul.
Barış Alper yerde kaldı, faul.
Ver.
Dışarıda diyor Makeri.
Dışarıda mı bir görelim abi.
Sarı kart Juan Cambiaso'dan sonra Juan Mata sarı kartı çıkarttı.
Cezalı. Süper. O da cezalı. İki sol bekleri de şu an cezalı duruma düştü.
Barış Alper de cezalı duruma düşüyor.
Bir sonraki maç. Bu da bir avantaj olur. Ya şu skor avantajını ele geçir. Haydi.
İki sol bekini de cezalı duruma düşürdük.
Barış, aferin Barış. Barış ikinci yarıda daha aktif, daha etkili ve vitesi artırmış durumda. Böyle devam et abicim. Böyle devam et. Kırmızı da görürler.
Tehlikeli olabilecek bir nokta.
Penaltı da kazanabiliriz Allah'ın izniyle. Hadi abicim. Hadi. üç iki olsun inşallah. Hala pozisyonu göstermeyin. Bak yayıncı kuruluş var ya, rezil, kepaze. Pisliksiniz lan siz. Şu tekrarları gösterin lan bize. Penaltı veya değil, faul veya değil. Göster abicim.
Sara topun başında.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Noah Lok da öyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gabriel Sara sert
Sonra! Mıdıktan bu kapağı size sokarım ha! Bu kapağı size sokarım ha! İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Bu lan!
Harika Gabriel Sara.
Bu! Müthiş gol! Müthiş gol!
Sevincini yaşıyor.
Müthiş! Müthiş!
Kez tebrikleri kabul ediyor.
Duam kabul oldu çok şükür. Hakem! Müthiş o hakem! Ne dedim? Galatasaray Galatasaray gibi oynarsa Juventus'la maçı alırız.
Muhteşem çevirdi. Davinson Sanchez topu ağlara gönderdi.
Döner bu maç. Bu ulan bu.
Ve üç iki öne geçiyor.
İşte bu. Vey Mıdıtekiro. Mıdıtekiro. Mıdıtekiro.
Bu kez biz öndeyiz. Bu kez biz öndeyiz.
Süper.
Juventus önünde.
Süper. Allah'ım çok şükür, elhamdülillah, çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Conceição.
Bu arada golü kim attı bilmiyorum. Golü kim attı?
Offside.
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 Aynen. Golü kim attı bilmiyorum. Lan şu tekrarı göster. Göster, ben de bir kez daha izleyeyim. Göster. Oh çok şükür Allah'ım, çok şükür Allah'ım, çok şükür.
İkinci yarının başında reaksiyonu gösterdik.
Ne kadar bu ülkeye düşmanlık eden varsa şu ayağımı sokayım onlara.
İkinci yarının başında önce Noah Lok, sonra Davinson Sanchez.
Bu kadar basit. Adamsın lan. Bravo.
Ve şimdi bir kez daha önde.
Bu abicim armana yakışır şekilde mücadele et. Bir Fenerbahçeli olarak çok gururluyum.
Karşıladı.
Helal olsun Galatasaray.
Torreira.
Pes etmeyeceksin abi.
Yunus Akgün, Torreira.
Süper. Hadi abi hadi hadi. Olursa dört ne ala mükemmel olur.
Uğurcan.
Olmazsa avantajlı gidelim oraya. Oh! Süper. Yunus yeter Yunus.
Serbest vuruşu kullanacak Juventus.
Abi çıkar şu Yunus'u ya. Ya çıkar şu Yunus'u ya. Bütün abicim Juventus'un ataklarında hepsinde abicim Yunus'un top kayıpları var. Yapma abicim ya. Ya bak bu emek boşa gitmemeli. Bak bu emek boşa gitmemeli abi. Kurban olayım hata yapmayın. Allah'ım kurban şu Juventus'u kilitle Rabbim. Kilitle hiç gol atamasınlar inşallah. Amin. Oh. Oh.
Pas açarak kullandılar. Şimdi orta geldi.
Süpersin Sanchez.
Koopmeiners'ten Osimhen.
Uzaklaştır gitsin.
Osimhen dokundu.
Çık.
Top bir kazandı.
Eline çarpmadı mı lan adamın?
Devam edecek bir ortada uzak noktaya doğru.
Lan hakem Allah senin belanı versin hakem.
Dışarı doğru gitti.
Allah senin gibi hakemin belası versin. Lan oğlum yemin ederim hakem taraf tutuyor. Vallahi hakem taraf tutuyor kardeşim. Kim ne diyorsa desin.
Şu anda altmış üçüncü dakikadayız. üç ikilik üstünlüğümüz var.
Çıkar topu oradan. Çıkar abicim, rağbete gerek yok. Tempoyu da düşürmeyin abicim.
Sanchez'le öne geçti bir kez daha.
Tempoyu düşürmeyin.
kırk dokuz.
Yapıştırın abicim.
İkinci yarının başında Sanchez, Davinson Sanchez iki birlik yenilgiden üç ikilik üstünlük.
Yapıştırın şu Juventus'a atabildiğimiz kadar atalım. Süper. Süper. Bu arada parmak gitti vallahi.
Di Gregorio.
Parmak gitti. Lan parmağım da Galatasaray F'de olsun lan. Yeter ki kazan maçı.
Davinson. üç iki öndeyiz.
Süper Sanchez. Aferin abi, şu kalemde oynamayacaksın.
Uğurcan.
O hataya gerek yok.
Barış Alper, Barış Alper gider.
Sarı.
Barış Alper elini cebine götürdü.
İkinci sarı.
Juan Cabal orada.
Ve kırmızı.
Kart Barış Alper.
Az önce söyledim.
Bravo Barış Alper.
Ben bu işi biliyorum lan.
İlk yarıda kaleyi yaptı.
Ben bu futbolu biliyorum.
İkinci yarıda
Ben bu işi biliyorum.
Barış Alper durdu bulamıyor.
Aferin lan Baro. Aferin. Adamsın. Çık lan oyundan. Çık. Hadi köpek. Bir de itiraz ediyor.
Juventus önde.
Barış Alper adamsın. Net abi, net sarı kart, tartışmaya gerek yok. Hem dirsek gitmişsin hem tutup omuzdan çekmişsin.
üç iki öndeyiz.
Hakem tebrik ederim. Nihayet doğru bir karar verebildin. Burada Barış Alper'in dirsek vurduğunu düşünenler olursa öyle bir şey yok.
Barış Alper
İlk önce topun avantajını sağlarken Barış'ın şurasına eliyle geliyor ve bu da oyuncuyu düşürmeye yeterli zaten. Zaten Barış Alper öndeyken kollar açılıyor. Bunu da tartışmaya gerek yok. Kırmızı kart doğru. Sana kırmızı çok yakışıyor. Çık! Kunde eyvallah billah. Çık!
şu anda dakika altmış sekiz.
Haydi her şey bizim için.
üç iki öndeyiz.
Her şey.
Sağ kanadı ikinci yarıda domine etti.
Skor bizden. Rakip on kişi. Oyun üstünlüğü bizde.
Burada golü şimdi görüyorum. Abi Sanchez mi atmış bu arada? Lan var ya Allah'ına kurban. Helal olsun.
Sol kenara doğru geliyor.
Ulan kendimi kaybetmişim. Golün kime attığını şimdi görüyorum. Yani yanlış değilsem Sanchez herhalde atmış. O koşuyor, seviniyor. Oh! Allah'ınıza kurban. Bak sakın rağbete kapılmayın. Bak yemin billah Fenerbahçeli olarak içinizden geçerim abi.
Dakika altmış dokuz oldu.
Sizin bu maçınız beni de ilgilendiriyor.
Juan Cabal
Hepimizi ilgilendiriyor. Haydi. Futbol şansı da şu an itibariyle bizden yana.
Juventus şu anda on kişi sevgili seyirciler.
Verilen emek, dökülen ter.
altmış yedide
Müthiş, muazzam.
ikinci takımda kırmızıyı gördü Juan Cabal.
Skoru buraya getirmek, rakibin on kişi kalması sağlamak tamamen Galatasaray'ın saha içerisindeki mücadelesi, savaşıdır kardeşim.
Önce Cabal, sonrasında altmış yedi.
Budur. Bu emek, savaş boşa gitmeyecek.
Pasını verdi Gabriel Sara.
Çık.
Şimdi Yunus Akgün, Yunus Akgün.
Haydi dört olsun, kurban oldum. Ah, ah, ah.
Barış Alper topu Osimhen çapraz koşu göstermişti Thuram.
Ah Yunus, ah. Sabahtan beri Yunus sen şu hatayı yapıyorsun abi ya.
McKennie şimdi Cabal kırmızı kart gördükten sonra savunmanın soluna geçti.
Kendi kalene atarsın inşallah.
Juventus'ta. İçeri kat etti Leroy Sané.
Abi ver ver. Rağbete girme orada abicim.
Leroy Sané Barış Alper'i düşündü.
Kahramanlığa hiç gerek yok.
Bir kez daha Leroy Sané.
Süper, çok güzel abi. Aç sırtma ayağında süper.
Dribbling halinde Leroy Sané kazandırdı Jakobs'a.
Çok güzel.
İsmail Jakobs yerden çevirdi Jakobs.
Aç.
Barış Alper.
Ah Barış ah.
Barış Alper zorladı pozisyonu Thuram.
Olsun. Kur baskıyı, kur.
Thuram Leroy Sané'ye önünü kapatma çabasındayız.
Kur baskıyı.
Osimhen dokundu.
Kur. Metin Tekero. Metin Tekero. İşte bu.
Yine baktı.
İşte bu. İşte bu.
dört iki.
Mücadele, hırs, istek, azim, üçüncü bacak.
dört iki. Osimhen çıktı ortaya. Dokundu topa.
Süper. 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 Budur ulan. Yemiyor musun?
İşte pozisyon.
Metin Tekero İtalya.
Devam.
Metin Tekero Juventus.
Sakin. Çok klas. Çok profesyonel.
Bu ulan.
Noah Lang.
Allah'ına kurban.
İşte Osimhen bu dokunuş asiste dönüşüyor.
Arkadaşlar, şu bornozu Juventus'un adına giyiyorum.
Noah Lang çok soğukkanlı. Kendisinin ikinci.
Adamın ötünden kan alırlar ha.
Galatasaray'ın dördüncü golü Noah Lang.
Bu. Fazla terlettiler. E duşa girmek lazım.
Ne maç ama.
Kolay gelsin şimdi. Tamam mı? Tamam mı? Al bu bornoz Juventus'a girsin.
Yine kırmızı kart gördü.
Bu kadar.
dört iki öndeyiz.
Senin Allah'ına kurban ulan.
Çok gururluyum lan bir Fenerbahçeli olarak. Çok gururluyum.
Koopmeiners yerde.
Teşekkürler Galatasaray. Hiçbir söylediğimi boşa çıkarmadın. Bir Fenerbahçeli olarak birçok Galatasaraylı'dan daha çok Galatasaray'ı tanıdığımın ispatı olsun. Yayınımda Galatasaray iki bir gerideyken söyledim.
Locatelli
Bu maç dönecek dediğimde nah döner diyenlere girsin. Bu maç Galatasaray ikinci yarı baskı kurup alacak dediğimde Galatasaray ancak başını alır diyenlere girsin.
Khéphren Thuram.
Şu ayağında armağan olsun.
Long Thuram savunma arkasını
Helal olsun lan Galatasaray. Aferin.
çıkıyor.
Aferin. Kendini de taraftarını da benim gibilerini de böyle mutlu edin abicim. Mutlu edin. Selam olsun size. Allah'ınıza kurban olurum.
Mauro Icardi kenarda, Wilfred Singo, Abdülkerim kenara gelen isimler.
Bravo. Hadi inşallah beşte olur. İnşallah beşte olur. İnşallah beşte olur. Elhamdülillah çok şükür.
Wilfred Singo onun yerine oyuna girecek.
Unutmayın. Allah her zaman el adil olandır.
Sarı kartı da vardı.
Sahada bir hakem bir takımı doğramaya çalışırken el hakem olan Allah'ın da bir planı olduğunu unuttular.
Kaptan kenara geliyor.
Adamsınız. Aferin.
Ve Singo oyunda.
Aferin.
Barış Alper.
Bravo. Icardi biri tekrar Icardi sen de gir. Süper Lig'de beni deli ettiğin gibi gir Juventus'ta deli et. Hadi.
Özellikle ikinci yarıda çok etkiledi.
Bravo.
İlk
Barış helal olsun Barış. Tebrik ederim. Bravo. Helal olsun.
Cancelo ceza alanı duruma düşürdü.
Bravo.
İkinci yarıda Juan Cuadrado önce cezalı duruma düşürdü.
Bravo. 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 Bravo.
Ardından oyundan gönderdi. Ve Icardi'ye çarptı.
Barış Alper ikinci yarıda net şekilde söylüyorum maçı kurtaran adam oldu.
dört iki öndeyiz. Icardi oyunda.
Barış Alper ikinci yarıda maçı resmen böyle sırtını alıp yükledi abicim.
Singo oyunda. on kişiler. Beta çatışını kullanıyor Şalay ile.
Adamların yani iki gol Galatasaray'ın attığı iki golde de Barış Alper'in yani üç ve dördüncü golünde Barış Alper'in ciddi bir emeği olduğunu ve iki ikide de zaten vuruşunu unutmamak lazım.
Davinson. McKennie.
Hakkını teslim edelim. Gerçekten süper oynadı bu akşam. Sahanın şu anda Galatasaray adına en kötüsü yani biraz Yunus ama olsun.
Icardi'ye doğru gönderilen top Osimhen orada. Victor Osimhen pasını verdi Osimhen Jakobs'a.
Olabilir. Şu an her şey bizden yanayken hiç kimseyi eleştirmeyelim. Tadını çıkaralım. Hadi beş olsun inşallah.
Top şimdi Long. Noah Long. İki gol attı Noah Long.
Güzel. Bravo. Bravo.
Son pasını verdi. Şık bir dokunuş şimdi.
Süper.
Victor Osimhen orada.
Ah.
Osimhen.
Derken. Oh! Ulan bu ne? İşte bu. Sacha Boey. Sacha Boey.
Beş oldu be.
İşte bu.
İşte bu.
İşte bu. Çak. Çak. İşte bu.
beş iki.
Bu lan. Bu. Helal olsun.
Turu garantiledi ya, bu kadar ya.
Allah'ın izniyle.
Bu kadar.
Çak. Çak.
Sacha Boey.
Çak.
İşte yine Osimhen.
Çak.
Osimhen yine orada. Sacha
Bu beşlik Galatasaray'ın beş golünden Juventus'a gel.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun.
Şu beşliği işte bu.
Aldı topu.
İşte bu.
Sacha Boey.
Adamsın ulan.
Mükemmel vuruyor.
Vallahi helal olsun.
Süper. Süper. Yüreğinize kurban.
Osimhen'in ceza sahası içerisinde kazandığı toplar. Mükemmel ya, mükemmel.
Osimhen'in aynı zamanda dördüncü golde de bu baskısı golü getirdi.
Aynen.
Aynı şekil. Helal olsun.
beş iki.
Bütün dualarım kabul oldu. <laughs> Bütün dua üç olsun dedim, üç oldu.
Tarihi bir akşam.
İnşallah dört olur, garanti olur dedim, dört oldu. Kırmızı için dua ettik, kırmızı da. En son beş olsa ne ala dedik, o da oldu. Elhamdülillah, çok şükür.
Bu takım dokuz kez Kupa birde.
Bir Fenerbahçeli olarak çok gururluyum. Vur oradan gitsin abi, vur.
Osimhen. Osimhen Boey'e doğru son anda müdahale, boşta kaldı. Torreira çaprazda.
Vur sen de. Ah ah.
Torreira Boey gerisinde kaldı.
Altı olsaydı var ya, felaket olurdu be.
Gerisinde kaldı. Bir kez daha Arrivederci Juventus beş iki.
Bu kadar. Tebrikler Galatasaray.
Maç tarihi zafer.
Helal olsun.
Galatasaray Juventus iki.
Bravo. Her bir futbolcuyu, teknik ekibi, Okan Buruk'u, taraftarı ve Galatasaraylı olmayıp da Galatasaray destek olan her şerefli taraftarı da tebrik ederim.
UEFA Champions League resmi sponsoru.
Helal olsun. Müddet Juventus. Sizleri çok seviyorum. Fenerbahçe maçında görüşmek dileğiyle, Allah'ın izniyle inşallah aynı şeyi Fenerbahçe'de yapar. Sizleri çok seviyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi ve destek olmayı lütfen unutmayın. Selametle kalın. Görüşürüz. Bravo.